Selamlar arkadaşlar. Bir free to play oyun daha yakaladım sizin için. Aslında yakaladım denmez, bir süredir bekliyordum. Açık betası başlayınca hemen girdim. Oyunumuz Hawken. Kendisi bir Mech FPS'si. Online oynanıyor. Deathmatch ve Team Deathmatch modları şu anda çok revaçta. Onun haricinde bölge ele geçirme şeyleri de var, modları da var. Şu anda biraz haksız bir şeydeyiz. 4'e 2 oynuyoruz. Switch team yapabiliyor muyum? Ya, yok. Mute ettik adamı boş boşuna. Mech'imizi hem zıplatabiliyoruz hem de fırlatabiliyoruz. Şeyleri var. Ha, birisini aldık. Thruster'ları var. Bayağı kaotik. Hem görselliğini hem de fiziksi açtığınız zaman şeyi ortamı şey yapmak oldukça güç. İlk etapta en azından. Nım nım nım. Ama yani yapımcı firmanın ilk oyunu olmasına rağmen bana oldukça güzel bir his verdi. Oynanışı fazla deathmatch. Biraz daha hani nasıl diyeyim, böyle etli birkaç moda ihtiyacı var sanki. Çok çerezlik bir oyun şeyi veriyor. Arada sırada gireyim ki deathmatch yapayım diye. Bu bakımdan MechWarrior Online daha tatminkar olacak sanki. Çünkü onda daha simülasyona dönük özellikler de var. Aha, birisi geldi. Shift'e basılı tutarak cayır cayır kayabiliyorsunuz sağa sola. Ben mi yazdım onu? Evet, yok, başkası yazdı. Hala hasar almadık. Hasar aldığınızda C'ye basılı tutarak küçük robotunuzu dışarı gönderiyorsunuz. Böyle tamir ediyor sizi. Aha. Şöyle göstereyim. Oy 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 oy. Ama tabii çok şey yani, pantolonunuz aşağıda yakalanıyorsunuz eğer şey yaparsanız, savaşın orta yerinde heal etmeye kalkarsanız sonunuz da böyle oluyor. Evet, şu anda en basit mech'imiz var. Torador koydum ismini. Neden bilinmez. Gördüğünüz gibi özellikleri çeşitli şeylerle arttırılabiliyor. Bunu arada yapabiliyorsunuz.
Yürüyen televizyon, telefunken gibi bir şey benimki şu anda. Herkeste de bundan var. Çok fazla parayla bir şey alınmaya başlanmış değil oyunda. Yeni mech'leri parayla alabiliyorsunuz. Meteor Point sadece parayla kazanılabiliyor. Bir de Hawken Point var. Onu oyun içindeki başarınızla kazanıyorsunuz. Onunla yeni silahlar, silahlarınıza upgrade'ler ve bazı yeni özellikler alabiliyorsunuz. Tepeden inerim. Tepeden inerim. Tepeden inerim. Oy oy oy. Aa, bu arkadaş çok korkutucu bir vatandaş. Ya shield açmayaydın ya. Çok ayıp. Hemen geldim. Tabii yani bir mech'i düz deathmatch'te kullanmak bana biraz garip geliyor şu kadar güzel bir dünya yaptıktan sonra. Sanki bununla biraz uğraşıp single player bir şeyler yapsalar, Shogun'un o 10 küsur yıl önceki tadını yakalasalar daha iyi olurmuş ama tabii bütçe meselesi bu. Online bir oyun, free to play bir oyun yapıp ortalığa salmak ve tutmasını beklemeyi tercih etmelerini de anlayabiliyorum adamların. Ama Deathmatch oynayacaksam hantal bir mech'le niye Deathmatch oynamak isteyeyim? Bu da ayrı bir konu. Mech'in özelliği çok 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 sağlam olması, hantal olması, ne zaman neyi ateşleyeceğiniz, neyin ısınacağını çok iyi belirlemenizin gerekmesi. Yani birazdan öte bayağı bir stratejik şekilde yönetmenizin gerekmesi. O yüzden MechWarrior Online'dan çok daha ümitliyim dediğim gibi. Allah'ım yine bu arkadaş. Hiç sevmiyorum seni. Of, ağzımı yüzümü kırdı. Bacağım kaldı bir tek. Level 25 olmuş hayvanat. Benimki Infiltrator, herifinki Scout modeli. Yani şu görsel güzelliğinin haricinde Hawken'ı ilk 10 dakikasını yapmak için açtım. Yani bir aydır falan var bende. Size göstereyim, ilk 10 dakikasını yapayım diye açtım. Onun haricinde oynamak aklıma gelmedi. Hani kötü olduğundan değil ama bir tadı eksik. Yani taka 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 vuruyorsun birbirini, patlıyorsun, gidiyorsun, taka taka vuruyorsun. Ama bir takım stratejisi olması gerekiyor mutlaka. Şeydeki gibi, MechWarrior'daki gibi yine MechWarrior'a dönüp dolaşıp şey yapıyorum. Referans gösteriyorum ama hakikaten çok severdim MechWarrior'ı şeyde eskiden.
Ah, tam alıyordum seni. Alacağım. Şu maçı bitirelim de ondan sonra çıkalım. Map sayısı şu anda az. 2 veya 3 harita var. Yanılmıyorsam. Kendimize hasar verdik ya. Dur iyileştirelim. Welcome. Abi her yerde herif ya. Çık. Pis herif. Anam. Fuu, geliyorlar. Kaç Sinan kaç. Kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk. Ah. O kadar da şey açtık. Evet, daha fazla gösterecek bir şey gelmiyor aklıma açıkçası. Şu anda Hawken'ın durumu bu. Free to play olduğu için gelip sizin damak tadınıza uyuyor mu bir bakmakta serbestsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ben açıkçası ama Mech oyunu oynayacaksam MechWarrior Online'ı tercih edeceğim gibi gözüküyor. Henüz kendisine bakamadım. Ama şimdilik durum budur. Ben Sinan Akkol. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.